Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir airdrop tanıtacağız. Bir borsanın airdrop'u. Bu borsa önceden de vardı. Şu anda kayıt bonusu olarak 100 ila 150 TL değeri arasında bir Bitcoin hesabınıza yatırıyor. Bu nasıl oluyor peki, güvenilir mi? Yani ben bugüne kadar doğrulama yapıp da pek sorun yaşadığımı düşünmüyorum. Şimdi Google Play Store'a gireceksiniz. Ben altta linkini veririm gene size de zaten. Buradan Bitci'yi indirdiniz, girdiniz. Size böyle çıkmayacak başta. Sağ alt köşede hesap yazar. Hesaba tıklayacaksınız. Burada kayıt olacaksınız. Kayıt oldunuz. Telefon, e-postanızı istedi. Şifre falan. Geçin burayı. Zaten basit işlemler buraya. 5 dakikada kayıt olabilirsiniz. Böyle ana sayfaya atar. Ana sayfadan tekrar hesaba giriyorsunuz. Bakın bende doğrulandı yeşil yazıyor. Sizde böyle yazmayacak. Hesabı doğrula yazar. Hesabı doğruladıktan sonra <coughs> bir gün ila gün içerisinde hesabınız doğrulanır ve bu Bitcoin bakiyeniz hesabınıza yansır. Belki biraz uzayabilir, o da işlemin yoğunluğuna göre değişebilir. Bunu isterseniz direkt hesabınıza çekebilirsiniz. İsterseniz biraz bekledikten sonra da kar marjınızı yükseltip çekebilirsiniz. Bakın ben çekim kanıtını göstereyim. Çekmeye girdim. Burada işlem geçmişi. Gördüğünüz gibi 147 TL çekmişim ben. Anında dediğim gibi hesap oynadıktan sonra yatar. Belki bir gün aksaklık olabilir, o da işlem yoğunluğundan dolayı. İstediğiniz hesaba çekebilirsiniz. Kredi kartı vesaire. Buradan referans programı var. Referans getirerek daha fazla hem siz hem o kazanç sağlayabilir. Bakın ben arkadaşı kaydettirmişim. 55 UFT bana, 55 de ona gelmiş. Yani 0055'in 55 55 çok yüksek bir rakam. Komisyon oranı %25. Dediğim gibi böyle kaydolun, 5 dakikanızı alır max. Ben hiçbir sorun yaşamadım bugüne kadar da. Yani yaşamam diye de düşünüyorum. Basit bir işlem ile gördüğünüz gibi 150 TL kazanç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Eğer daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bir beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.